Evet dostlar, merhaba, selamlar. Gökhan Özcan 4 kanalından yine farklı bir videoyla arkamda gördüğünüz kendi aracımla İnşallah bugün yola revan olacağız. Şu anda Ankara çıkışındayım arkadaşlar. Ankara'nın sınırındayım. Bakın araçlar geliyor. Buradan Konya'ya doğru bağlanacağız arkadaşlar. Konya'da Allah izin verirse bir muayenemizi yaptıracağız. Akşehir'de. Akşehir'den de inşallah Antalya'ya doğru yol alacağız. Bu aracın işte kaç yaktığına falan bakacağız. Arkamdaki araç arkadaşlar yazılımlı 280 beygir. Güzel bir araç. Kendi aracım zaten. Şöyle göstereyim. Bu aracın da inşallah yakında detaylı videosu gelecek. Ama detaylı videosu gelmeden önce bir uzun yolda ne kadar yakıyormuş. İşte bir de muayene muhabbetlerine bakalım. Ben de şöyle göstereyim. APP plaka var. APP plaka olduğu için muayenede biraz sıkıntı olabilir. İşte orada bakacağım. İşte APP plakalı başka biri çıktıysa, çünkü muayene istasyonundan muayene istasyonu değişiyorlar. Bazı yerlerde geçiriyorlar, bazı yerlerde şey yapmıyorlar, geçirmiyorlar. Bakalım, umarım herhalde çevrilsek de bir sıkıntı olacağını çok düşünmüyorum. Bu aracı biraz da işte sohbet edeceğim. Bakalım neler olacak. Güzel bir video İnşallah bizleri bekliyor. Yavaştan şöyle arabanın içine doğru geçelim. Ankara başlangıcında hemen size onu da göstereyim. Ankara'nın başladığı yerdeyiz. Şu an 396 mı yazıyor? Şöyle biraz yakınlaştırayım. 396 kilometre menzil gösteriyor. Şimdi bu aracın işte normalde ne kadar yaktığını falan da size şöyle göstereyim. Kar, sürüş bilgisi, sürüş verileri. Şimdi şöyle de seyahate başladığımdan beri, yani evden buraya gelene kadar Kızılcaşar'dan işte Konya yolunun işte atıyorum 10. kilometresinde filanızdır belki. 7.2 litrelerde geziyorum. İlk bu bugünün kaydı. İşte 4, bakın 4.07 2025. Yakıt ihmali, yakıt aldığımdan beri. Bu da kişisele bakalım. Kişiselde kaç kilometrenin ortalaması bu ya? Baya böyle 20.500 kilometrenin ortalaması arkadaşlar. Zaten burada yazıyor. 20.500 kilometrenin ortalaması 9.7. İşte bunun içinde uzun yol var. İşte efendime söyleyeyim bir kere piste gittim, pist var. İşte normal günlük kullanımda işte gazlamalar, cartlar, curtlar var. Bugün bakacağız bakalım arabacığımız bizi güzel bir şekilde şöyle 6.30'larda 6'larda falan bir götürürse aslında güzel olabilir. Bakalım yazılımlı 280 beygir bir araç ne kadar yakıyor uzun yolda ya da ya aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 170 beygirde 280 aldığımda bende aşırı bir benzin artış veya benzin düşüş gibi bir muhabbet olmadı. Bakacağız şimdi, zaten yolda göreceğiz arkadaşlar. Bakalım siz de tahminleriniz varsa eğer şimdiden hemen yorumlara yazın, işte 6.5'la gitmişsinizdir falan diye. Onlara da bir şeyler yaparız. <laughs> Hadi görüşmek üzere, yoldayız. Evet dostlar, aracın içine geldik.
Şöyle bir kemerimizi takalım hemen. Yolculuğumuza doğru yavaş yavaş başlayalım. Mikrofonumuz filan. Tamam. Evet. Hayırlı yolculuklar arkadaşlar. Yavaştan bir yola çıkalım. Hemen bakalım, size de bilgi vereyim. Neler yapacağız? Muayene konusunda Ankara'da yer bulamıyorsun. Zaten tatile çıkmadan 1-2 gün önce geldi. Araba da zaten sıfır olduğu için arkadaşlar. Sıfır aldığınız bir arabanın muayenesini eğer işte ticari değilse ticarilerde muhtemelen muhabbet değişiyordur. Normal sedan araçlarda, sizin aldığınız araçlarda 3 yıl sonra yaptırıyorsunuz muayeneyi. Ben de muayene falan unutmuşum arkadaşlar. Arabanın şeyi bana söyledi, sistemi. Dedi muayenem geldi benim dedi. Öyle. Ondan sonra baktım Ankara'da şey yok. Neydi? Yer kalmamış. Tatile çıkacağım. Bugün ayın 4'ü. 4 Temmuz 2025 arkadaşlar. Tatile çıkacağım. Ankara'dan alınıyor 10 gün sonraya. Yani benim tatil kayıyor 14 Temmuz. Yani 13 Temmuz'a falan anca alabiliyorsun muayeneyi. 14 Temmuz'da falan yola çıkıyordum. Tatil 10 gün aksıyordu. Yani öyle garip muhabbetler oldu. Ben de dedim ki <laughs> almışken dedim ben böyle küçük böyle bir yerlerde alayım. Daha böyle yol üstü olsun. Hem dedim giderken yaptırırım. Hem de dedim daha erken yaptırayım. O yüzden Konya Akşehir'i aldım. Aldığım zaman da herhalde %75 falan bir doluluk vardı. 100 araç olsa işte ben de 76. falanım. Öyle diyebiliriz. Bakalım. Şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Araç şu an güncel olarak 2.1 127 ile gidiyorum.
Umut Kamil Sugar'dan. Kardeşim naktın.
Kardeşim ne yapayım? Arkadaşlar 126 ile 2000 devire sabitlediğinizde oğlum 2.7 gösteriyor. Bu gerçek değildir ya. Harbi böyle giderse bayağı ucuza şeye gider. Yok, kurdum şimdi gazlayınca. 124'e sabit devir yaklaşık 1950-2000 civarlarında. 4.5 yakıyor arkadaşlar. Yolda bir aşağı bir düz. Şimdi biraz yukarı doğru giderken de artacaktır. Yolculuğun ilk vakitlerindeyim. Enerjim tam. Bakalım 395 kilometrelik yakıt bizi nereye kadar götürecek? Yolun muhtemelen %70'ini falan bu yakıtla çıkarırım diye düşünüyorum. Böyle acık acık yakmaya devam edersek, gaza gelmezsek uygun bir paraya orada olabileceğiz gibi. Sonuna doğru aslında ne kadar yaktığını da böyle TL olarak bir hesaplayabiliriz. Ya da şimdi hesaplayan arkadaşlar vardır. Bu araba hareketli radar var.
Bu araba 1.6 motor, zaten hepinizin bildiği üzere sadece Türkiye ile Mısır'a gelen vergi sistemlerimizden dolayı gelen bir motor. Bunların 430'ları, yani bunların 2.0 versiyonları da yine 250 beygir bandında oluyor ve daha <laughs> güzel bir motor olduğunu, daha mutlu, daha dolu dolu olduğunu söylemeliyim. Biliyorsunuz Avrupa'daki 420i'ler 184 beygir 2.0 olarak geliyor. Öyleydi. Ben şimdi <laughs> arabanın detaylı videosunu çekeceğiz zaten. Onların daha da farklılarını inşallah orada anlatırım. İşte neler yaptık, nerede yazılım yaptırdık, işte ekstra gizli özellik neler yaptırdık. Onlardan orada bahsedelim. Başka onun dışında size söyleyeceğim bir şey, 4 kasadan yaklaşık bir senedir kullanıyorum ve gayet yeterli. Yeterli demeyeyim. <laughs> Gayet yeterli değil. <laughs> Çok yeterli, çok güzel. Ben mutluyum. Leon'dan geçiş yaptım arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Leon FR, benim videolarımızı izliyorsanız daha önceki bir önceki arabam 2020 model beyaz bir Seat Leon FR'ım vardı. O da çok güzel bir arabaydı. Ama şöyle ki bu arabaya göre farklarını mesela biraz anlatayım. Ya şimdi mesela FR'da böyle direksiyon hissiyatı FR olmasına rağmen, çünkü FR bildiğiniz üzere Seat'ın sportif bir modeli. Yani direksiyon hissiyatı, direksiyon böyle biraz boştu. Hani böyle daha boş geliyordu. Sanki böyle daha farklı arabalar kullanıyormuşsunuz gibi. Daha böyle hani çünkü Seat Leon biliyorsunuz hani yine ülkemiz için orta lüks arası bir araç. Hani daha böyle daha hissiyatlı bir direksiyon beklerdim. Fakat şehir içi kullanımlarında o yumuşaklığı sizi de rahatlatıyor. Mesela bu direksiyon Seat Leon'a göre, Seat Leon kullanan bir insan bununla bindiğinde oha diyecektir. Yani şey olacaktır böyle. Öyle bakalım, şu anda Eskişehir 184, İzmir 542 kilometre arkadaşlar. Ama biz biliyorsunuz Antalya'ya gidiyoruz. Bakalım Antalya'yı nerede göreceğiz? Şu anda Ankara Eskişehir yolundan devam ediyorum. Birazdan görüşmek üzere. Evet, yolculuğun bu bölümünde arkadaşlar tekrar size bir yakıtı ve 120'ye sabitledim. İnşallah bu tatilde ceza yemeyi pek istemiyorum. Antalya çünkü benim için biraz cezaların benim için cezaların bol olduğu bir memleket. Şöyle ki biz abi Leon'u Antalya'dan almıştım. İşte Kundu'dan. Ya çıktım. Tamam mı? İlk defa bak arabayı deniyoruz. Ya arabayı deniyoruz derken hani gaza da basmıyoruz. Çünkü dedi arkadaşım oralı. Hani bak burada radarlar keskin. Hani dikkat et. Neyse dikkat ettik filan. Abi 1 kilometre mi 2 kilometre elemine ceza yazmışlar bana. Yani Arabayı kurdum. Nasıl yedim onu da anlamadım. Yani garip ya Antalya'nın radarları. O yüzden bir tane ceza şansım varsa onu da Antalya'nın <laughs> içinde bir yerde kullanmak istiyorum. Ana yolda çok fazla öyle şeyler olmasın. Hemen size yakıt ortalamamızı da şu ana kadar gösterelim. Sabit gidiyorum. Şu devir saatine biraz daha yaklaşırsak yaklaşık 1900-1950 devirlerde gidiyoruz ve ortalamamız 6.7. Şu an biraz yokuş aşağı indiğimiz için 3.5. Böyle bakalım, devam ediyoruz. Muayeneye doğru gidiyorum. Bir de muayene var, yani uzun bir yolculuk olacak. Keyifli olacak. Öyle böyle videoların da devamını istiyorsanız farklı arabalarla inşallah size çekmek istiyorum. Böyle bakalım, devam ediyoruz yolculuğumuza. Değişmem dünyaya seni, gitme sevdiğim. Allah rahmet eylesin ya vallahi.
Yıktın dağlarımı yıktın.
Bir bakıyorsun ki ana avrat söver gibi, azgın bir hayvan döver gibi bugün çalışıyor. Sonra bir de bakıyorsun ki ağzında sönük bir sigara gibi tembel bir türkü. Sabahtan akşama kadar sırt üstü yatıyorum ertesi gün. Fakat elimde değil gülüm, elimde değil sevgilim. Evet arkadaşlar, yolculuğa devam ediyoruz. Yolculukta şu an 6.8 yakıt ortalamamız var. Dayanamadım, bazı yerlerde koydum geçtim arkadaşlar. Yaklaşık 200 kilometre yol geldik. Ve şimdi bu BMW'nin yine sevdiğim bir özelliği, diyor ki bana bunu. Kahve molası ister misin? İşte durma olanakları nerelerde, işte ne içebilirsin, kendi navigasyonundan buluyor. İşte bir daha sorma var. Daha sonra hatırlat tarzı bir muhabbet var. Ben diyorum ki bana sorma. Nasıl anladı kahve ihtiyacım olduğunu, yorgun olduğumu onu da pek anlayamadım. Gayet mutluyum, eğleniyorum, hopluyorum, zıplıyorum, müzik dinliyorum. Öyle ikinci 200 kilometreyi tamamladık ve yine göstereyim hemen size. Lastiklerimizin basınçları güzel. G-metre, kalbimi kırıyorlar anne. Şarkıyı da geçtik. Hemen şöyle de bir yakıt muhabbetimiz var. Ortalama şöyle kurdum yine. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bir daha göstereyim. 6.8 civarı gidiyor. Evet, görüşmek üzere, yine geleceğim.
Kaçma Yasemen, kaçma Yasemen.
Aldım, aldandım hep yalanla.
Evet, Akşehir 23 kilometre. Of dostlar ya. Şimdi muayeneye geldim. Neyse işte araçta APP plaka var biliyorsunuz. Onu da üşendim evde değiştirmeye. Geleyim burada sorayım, belki biri hani neydi APP plakayla girmiştir de hani geçirirler falan gibi düşündüm. Şimdi bir tane abiyle Emre'cim bir dur. Şimdi bir tane abiyle karşılaştım. Diyor ki APP'yi affetmiyorlar. İşte çektim bir yerde kenarda arkadaşlar. Burada arabanın APP'lerini değiştireceğim. Bir yandan da araba açık kalsın, çalışıyorsun. Bakalım. Öyle. Geliyorum. Evet dostlar, şimdi geldim. Muayenedeyim, dediğim gibi size plakaları değiştirdim. İçerideki vezneye girdim geldim, işte oraları çekmedim. Şu an egzoz gazı emisyonuna geldim. Vallahi arabada bir problem yok aslında da sadece işte yazılım var. Yazılımdan dolayı acaba yüksek çıkar mı? Bir muhabbet olur mu? <laughs> Ondan emin değilim. Şimdi göreceğiz bakalım. Evet, abim orada kontrolleri yapıyor da takırdatıyor bir şeyleri, ne yapıyorsa. Araba çıldırdı, bana dokunmayın diyor.
Biri vardır.
Aha.
Boştur diye.
Evet.
Çarşıdan kalabalık burası.
Abi doğru, ben Ankara'dan geldim buraya. Ha, evet aynen. Ben Konya şeye doğru gidiyorum. Antalya'ya doğru. Yol üstü bura var. Yola çıkmadan 2 gün önce şey yaktı. Muayene yaktı araba.
Niye?
İşte muayenesi gelmiş. <laughs>
Buradan çıkıver Antalya'ya.
Efendim?
Antalya'ya buradan çıkıver.
Öyle yapacağım. Aynen öyle yapacağım. <laughs> Aynen. Sağ ol abi, görüşürüz. Şu an emisyondayız. Patlamayız inşallah. Evet dostlar, başarılı bir şekilde egzozdan da geçtik. Yazılım bir sıkıntı yaratmadı. Belki dedim emisyonda bir değişiklik olabilir mi diye düşündüm böyle. İnsan tabii buraya gelince bir strese giriyor. Ama araba orijinal zaten, her parçası. Ondan dolayı bir problem yok.
Sude Koç bir fotoğraf gönder.
Evet, önünde böyle bekliyoruz arkadaşlar. Direkt araç muayene diye bakın böyle. Burada isimlerimizi söylüyorlar. Birazdan içeri gireceğiz. Bu şuradaki abiler de görüyorsunuz. Heyecanlı bekleyiş var orada. Onlarla biraz sohbet patlak olabilir onlar. Bir kere kalmışlar, ikinciye getirmişler. Bakalım biz geçeceğiz gibi ya. Bu egzozu hallettiysek gerisi ne bence sıkıntı kalmaz artık. Sonra da artık yolumuza devam ederiz. İlk yardım seti mi? Bu arabanın bu kitleri falan var ya, işte sağlık çantası bilmem ne falan. Onları şey koymamışım arabaya. Garaja koymuştum. Yangın tüpü falan onlar yok. Yani bilmiyorum, onunla ilgili bir muhabbet oluyor mu? Abiye sordum, bir şey olmaz dedi de. Bakacağız.
Evet, araba girdi muayeneye. Şimdi diğer tarafa karşıya geçeceğim arkadaşlar. Ha, geçer zaten, korkulacak bir durum yok da. Şimdi mikrofonun bağlantısı kopmuş. İçeri soktuk arkadaşlar, ses gelmediyse söyleyeyim tekrar. Öyle bakacağız. Geçeceğiz herhalde. Arkadaşlar şimdi kapıyı kapattılar üstüme. <laughs> Böyleyiz. Heyecanlı bekleyiş. Hadi çıksak da gidelim artık Antalya'ya ya. Vallahi yoruldum. Acayip uykum geldi. Bu arada arkadaşlar atıyorum muayeneden geçemediniz. Atıyorum bir muhabbet oldu. Bir ay içinde tekrar aynı yere gelip ikinci bir hakkınız var herhalde. Onda yine ücretsiz bir şekilde tekrar gelebiliyorsunuz. Geçmiş olsun abi. Çok iyi ya, çıktı. Evet dostlarım. Girdik muayenemizden de alnımızın akıyla çıktık bir sıkıntı olmadan. Gayet güzel. Böyle mesela büyük şehirlerde yaşıyorsan hani yola giderken bir yerden alınca daha güzel oluyor. Çünkü daha boş oluyor. Yani şimdi Ankara'da olsak burada muhtemelen saatlerce beklemiştik yani. Acayip bir sıra vardı, bir kargaşa vardı. Burada işte 10-20 araba anca vardı arkadaşlar. Gayet güzel, keyifli, hızlıca şey yaptık. En son çıkarkenki videosunu çekemedim. Abi orada yüzünün gözükmesini istemedi. Dedi işte böyle böyle hani bir soruşturma falan açarlar falan dedi. Dedim abim tamam. Sen öyle diyorsan seni koymayacağız dedim. Söz verdim. Başka. Öyle yani şimdi kağıt mağat bir şey vermediler. Direkt ruhsatı verdi. Genelde bu muayeneden çıkınca da zaten biliyorsunuz hep aynı şeyler. Yok merceğin %10 yukarı bakıyor. Yok %10 sağa dönmüş, sola kaymış. Bilmem ne. <clears throat> Öyle şeyler oluyor yani. Çok şükür bir sıkıntı olmadı. Aman burada da şey varmış. Akşehir'i de şimdi çıktım arkadaşlar. Yavaş yavaş Antalya'ya doğru yol alıyorum. Hemen bir yakıt durumumuzu da kontrol edelim. 6.8 litre. Ne kadar yol geldiğimizi tekrar bir hatırlayalım. 252 kilometre yol geldik. Ortalama hızımız da 73.8'miş arkadaşlar. Böyleydi. Yine aralarda sohbet muhabbet ederiz. En sonunda bakarız bakalım arabamız ne kadar yaktı. Ne kadar, kaç litre yaktı, onlara bir bakarız. Evet. İlk benzini alıyoruz şu an. Bakalım ne kadar dolacak. 250 kilometre falan menzil kalmıştı en son.
İçtikçe içiyor vallahi. Şu kadar aldı arkadaşlar. Yolculuğa devam bakalım. Üzülmeye başladık. Evet dostlarım. Isparta'ya geldim. Isparta'da daha önce biz bir Leon videosu çekmiştik. Oradan belki kanalımızı izleyenler bilir. Alihan burası memleketi. Antalya'ya geçerken Isparta üstünden geçiyordum. Dedim bir uğrayayım 10-15 dakika bir çay kahve bir şeyler içeyim. Hem de dedim biraz Isparta'yı görmüş olayım. Çünkü Isparta güzel memleket. Bakar mısınız şuna? Yani az önce dağ taş geçtiğimiz yerler nere? Bura nere işte. Onunla bir çay içeceğiz. Zaten o da gelir bir selam verir videoya. Buradan da inşallah artık durmadan bir Antalya'ya doğru yol alacağız arkadaşlar. Evet. Geldik bir yere ama çok fena trafik vardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim bak. Sağımızda böyle. Hemen bizim geleceğimiz yerde şu arkada. Alihan'ı bekliyorum. Gelince oturacağız bakalım, bir çay içelim. Şöyle yorulduk ya, kaç saattir yoldayız. Bir de muayene muhabbeti vardı. Muayeneyi de bayağı bekledim. Gerçekten yorucu. Devam ediyor. Cennete açılan kapı. Alihan'ım. Alihan'la buluştuk arkadaşlar. Zaten mekanı göstermiştim onlara.
Aynen. Memleketime hoş geldin dedim.
Sen gelmeden.
<laughs>
Bir şey söylemek istiyor musun takipçilerimize?
Her zaman gibi abone olsunlar, takip edemem. Instagram KarsDM.
Karşı
<laughs> Reklamımızı yapalım.
Şurada şu arabayı da istiyorlarsa hemen istiyorlarsa çekeceğiz değil mi?
Aynen. Manzaramız.
Manzara. <laughs> Manzara çok güzel kanka yalnız ha.
11 yaşında, yaşlı zannediliyor ama kendisi Golf 7. Highline, R-Line dönüşüm diyelim.
Bak kediden diz geldi.
<laughs> Bilmiyorum artık.
Kedi daha iyi diyorlar.
O da VAG grubu, severiz, sıkıntı yok.
<laughs> Eyvallah.
En güzel modifiye Eibach Pro Kitler.
Yalnız
Dün yıkandı ama kuşlar sağ olsun hediyelerini bırakmış.
ön tampon çok güzel oldu. Arkadaşlara söyle o zaman bu arabayı da istiyorlarsa.
Evet. Evet, bunu da isterseniz çekelim.
Evet.
Ankara'da her zaman beraberiz kendisiyle.
Süper. Devam et.
Şu anda da bu arada evet, şu an Yeşilada'dayız.
Buraları da tanıt.
Isparta Eğirdir. Burası gerçekten ada. Sonradan köprüyle birleştirilmiş. Rum kesimi eskiden çok yaşarmış ama şu an pek kalmadılar tabii. Gökhan arabayı da burada görmek beni sevindirdi açıkçası. Yürüyelim isterseniz oraya doğru.
Yürüyelim bakalım. Isparta topraklarında Gökhan Özcan 4 kanalı.
<laughs> Aynen öyle.
Buraya da gelmedik demeyiz.
Bol manzaralı. Aslında videolar burada 10 numara çıkıyor ama biraz zaman dar. Eskisi gibi turist çekmiyor tabii de. Eskiden otobüslerle hep tur kafileleri, özellikle Çinliler falan çok gelirdi buraya. Bu sene bir kere falan gördüm ama.
Evet baya karavan alanları falan gördüm gelirken.
Karavan aynen var ama daha çoktu dediğim gibi. Ama araba nasıl yakışıyor? Şöyle bir alsana. Maşallah.
Eyvallah.
Evet, Gökhan Özcan ne zaman gelecek bu araba? Herkes bunu bekliyor, ben dahil.
Sor bakalım o zaman, takipçilerimiz istiyorsa bu arabayı da çekelim.
Evet, bir tarih alalım, ay alalım yani. Kendisi yavru em bu arada, yani detayları vermeyelim ama.
O zaman şöyle söyleyeyim, bu ayın içinde gelecek.
Hadi bakalım. 1.670'lik. Yersen.
170'lik diyorlar.
<laughs> Öyle diyorlar.
Kameramanı bulmuşken dedim arkadaşlar şöyle bir Isparta'da görüneyim. Sağ tarafımız eğridir. Arkadaşlar zaten Ali Hanım güzel bir şekilde anlattı. Ön taraf patladı. Ali Hanım bu arada ne yaptım biliyor musun bak. APP'yi değiştirdim. Gel dur, hatta sen çekerken APP'yi takayım ben. APP'yi bagaja sakladım kanka. <laughs> Adamlar bir de bagajda açtı baktı işte sağlık kiti bilmem nenin var mı diye.
Ben geçtim ya APP'yle ya.
Yok, APP'yi affetmiyorlarmış şu an. Bir tane dayı vardı şeyde. Abi dedim APP plakan var mı? APP'yi affetmezler kardeş dedi. <laughs> Nasıl taktıysam. Orijinal plaka arabayı bırakmıyor ya.
Plakalı da söksek daha güzel olacak da.
Plakasız daha iyi olacak değil mi? Evet. Bence de. Şimdi arkadaşlar muayeneye girerken bu araç buranın arkasına bakıyorlar. Benimki neyse ki dolu da. <laughs> Ben bunun altına koydum. Lan. Heh. Şöyle hemen APP'lerimizi çıkalım. Takalım. Bundan daha hiç ben neye ceza yedim? Bir de çayımla her gün çevirmeye giriyorum kanka.
Men edildik.
Sen ben mi yedin bundan?
Evet.
Edilmeyeydin. <laughs> Ama seninki yapışık değil miydi?
Polis abimiz öyle yapışık.
Benimki yapışık değil işte. Benim iki harf ya, net bir şekilde okunuyor zaten. Ben polisler daha iyi okusun diye yapıyorum. Bunların zaten şeyini çekememiştim Alihan. İlk çıkarma anlarını çekemedim. Çünkü nasıl çekeyim yani? Şöyle mi çekeceğim tek elimle? Evet arkadaşlar, plakamızı çıkartıyoruz. Bu plaka Allah izin verirse arkadaşlar bir sonraki muayeneye kadar, yoldan trafikten men edilmeyene kadar burada. Baksana.
Bambaşka.
Sinekler. Hayır hayır, sinekler ya.
Ha, o buranın şeyi ya.
Her yer sinek, pislik.
Örtüsü.
APP'leri de taktık. Baksana arabanın şeyi değişiyor kanka APP takınca. Şekli değişiyor yani. 10 numara oldu Ali Hanım, eyvallah.
Yine bekleriz efendim.
Eyvallah kardeşim. Ver bakalım bir video şöyle çekelim bir de. Evet. Isparta'dan böyleydi. Alihan kardeşim de sağ olsun bizi şey yaptı.
Evet.
<laughs> Ağırladı. Bir de çay ısmarladı sağ olsun.
Her zaman. Yine bekleriz.
Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Gel öpeyim seni de. Akşam yemek varmış, ona yetişeceğim.
Hayırlı yolculuklar.
Var mı diyeceğin?
Hayırlı yolculuklar. Devamını izlemeye bekliyoruz.
Devamını izlemeye devam edin.
Aynen. Devamını izlemeye devam.
<laughs> Tamam kanka.
Evet, Antalya'ya vardım arkadaşlar. Muratpaşa'dayım. Çok yoruldum. Bayağı yorucu bir yolculuk oldu. Özellikle muayene muhabbeti beni çok yordu. Güneşin alnında bekledik. Ama yine Ankara'ya falan göre hani başarılı geçti gayet. Hızlı geçti, bitti. Şimdi yaklaşık 494 kilometre yol gelmişim. Ortalama hızım 69.9. Ya da bir durayım da size öyle göstersem, direkt orta ekrandan gösterivereyim. Evet, şöyle ekrandan bir bakalım hemen. Şurada gözüküyor zaten 495 kilometreyi 6.3 ortalamayla gelmişiz. Yani kilometrede 6.3 litre yaksa 100 kilometrede 6 de 6 kere 5 30, 30 litre yakmışız. Beynim çok kötü arkadaşlar. 30 litre işte. Siz de benzine vurup hesaplarsınız. Aha. Bu da benim kankam. Kankam. Videodayım. Selam ver.
Selam. Şuraya girsen daha iyi olur. Ben arabayı istiyorsan biraz çekeyim ama oraya sığar.
Nereye girsem?
Şunun önüne.
Clio'nun oraya mı?
Aynen, Clio'nun yanına.
Tamam kanka, gireriz ya. Evet arkadaşlar, bu videodan da böyleydi. Çok fena geldik. Antalya'ya kadar çok uzun sürdü. Tas kaçta çıktım lan bu dışarı ben?
11 mi? 11 falan.
11'de çıktım, saat 8 mi?
Aynen. 9 saat.
9-10 saatlik yolculuk. Ama işte muayeneyi bekledim kanka.
Ama bak muayene tabii oğlum. Muayene 2 saat koymuştur direkt yola.
Aynen. Böyleydi arkadaşlar. Hadi görüşürüz. İşte Umut ev ziyareti. <laughs> Umut Sığar ev ziyareti. Kapıda kaldık.
Burada kaldık, evet.